Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Habibimdeki ruh Rabbinin emrindendir. Şöyle tefsir, tefsir alimleri şöyle tefsir etmişler. Ruh ancak Rabbinin bileceği işlerdendir. Hatta bu cevabı aldıktan sonra o Kureyş'in şirk ehli kafirleri dini ortadan kaldırmaya çalışan adamlar bunlar ya. Türkçesi bu. Evet. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayetindeki beyanı aldı bunlar. Hemen Yahudi alimlerine gittiler. Beni Kureyze, diğer Yahudi kabilelerine gittiler, alimlerine. Dediler ne, ne cevap verdi o peygamber denilen zat? Vallahi dediler Zülkarneyn Aleyhisselam'dan bahsetti, Ashab-ı Kehf'ten bahsetti ama ruhtan dedi hiçbir şeye bahsedemedi dedi. Yahudi alimler o peygamber dedi. Yahudiler kabul etmişlerdir o gün Resulullah Aleyhisselatü delille hem de. Niye tabi olmuyorsunuz? İnat değil mi? Bugün de aynı inadi inkarları devam ediyor bazı insanların. Onlara yapıyoruz zaten bu sohbeti. Müminlere yapıyoruz bu sohbeti. Güzel kardeşim. Bu inkarın sebebi ne? Nereye kadar devam edecek bu? İnadi bir inkar var insanlarda şu anda. Maalesef ve maalesef. Hakikate karşı. O gün de yapmışlar. Hem de kim bunlar? Senin gibi avamdan insanlar değil. Yahudi alimleri, Yahudi yani Tevrat-ı Şerif, şerefli Tevrat'ı ezbere bilen, altmış yıl, seksen yıl ömrü medreselerde geçmiş, tedrisatta geçmiş, allame, alim olmuşlar. Ya o peygamber o zaman dedi. Zira biz Tevrat-ı Şerif'te de ruh hakkında müphem buluyoruz, kapalı buluyoruz. Allah orada da izah etmedi. Eğer böyle bir kitap varsa ki var olduğunu söylüyorsunuz, böyle bir peygamber varsa ki siz var olduğunu söylüyorsunuz. Evet, bunun böyle cevap vermesi kitabın da hak olduğunu gösterir, peygamberin de hak olduğunu gösterir. Dediler Kureyş'in kafirlerine. Ya Mekke'nin ullarına inadi inkar. Ya Ebu Süfyan Hazretleri'nin imanına bir bakın. yirmi bir yıl direk gibi dikilmiştir tevhidin karşısına. Ebu Süfyan Hazretleri, Ebu Süfyanken yirmi bir yıl, yirmi iki yıl tevhidin karşısına müşrik olarak dikilmiştir.
Sonra, sonraya bak. Nasıl tabi oldu İslam'a? Nasıl tabi olmak zorunda kaldı dine? Bugünkü insanlar da böyle. Hakikatleri araştırsalar, gerçekleri görseler vallahi tabi olurlar. Asla bir de hüngür hüngür ağlarlar ki nasıl bir dinsiz hayat yaşamışım ben. Kur'ansız, peygambersiz bir hayat yaşamışım diye geceleri ağlarlar gecenin saat üçünde. Haberleri yok onların. İşte onlara duyurmak için bunları yapıyoruz biz. Allah bize vaaz et diyor Kur'an'da. Vaaz edin diyor. Kur'an'ı bilenler, şeriatı bilenler, ehli sünnet hocalar vaaz edecek. Hikaye anlatmayacak. Bunu iyi anlayın ya. Mübarek insanlar. Evet. Ruh ancak Rabbinin bileceği iştendir. Ruhun hakikati öyle şeylerdendir ki onunla ilgili bilgiyi Allah kendine tahsis etmiş. Kendine saklamış. İnsanlara bildirmemiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam biliyorsa da ilmiyle ona müsaade edilmemiş. Bu kadar müsaade edilmiş ayete göre. Evet.